Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün yine kovanlarımızı kontrole geldik. Kovanlarımızı artık bundan sonraki aşamalarda kışa hazırlama dönemine geçtik arkadaşlar. üç tane bölme kovanım, bir tane de ana arı çiftleştirme kutum var. Yeni tip Doğan Arıcılık'tan almış olduğum e, zayıf bir e, ana arı yetiştirdiğim kutu kutuyu buna aktardım. Bunu da biraz daha geliştirip e, kışa bu kutuda sokup e, yaz dönemine de bahar dönemine de güçlü bir şekilde girmeyi planlıyoruz inşallah. Allah izin verirse tabi. E, şimdilik kovanlarımızı bir kontrol edelim. Son durumlarına bakalım. Ana arı kutumuzdan başlıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, ana arı kutumuzun üstten görünüşü bu şekilde. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu çıtayı kabarmamış olarak vermiştim. Geçen hafta burayı kabartmıştı. Diğer tarafta bir şey yoktu. Yine bu tarafa herhangi bir nektar akışı gelmediği için bir şey yapmamışlar. Sadece bir tarafına kutunun bal basmış arkadaşlar. Bunda zaten fazla bir beklentimiz yok. Evet. Mesela bu çıtamız yarımdı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu tarafını e, kabartmış ve e, yavruları da atmış. Yavrular kapalı. Bu yavrular çıktıktan sonra biraz daha hızlı e, çoğalma eğilimine gidecektir diye tahmin ediyorum. Şöyle çıtada, çıtayı da şöyle dikkatlice koyayım. Fazla şey olmasın. Şöyle aldım. Şu kabarttığı yerlere bakıyorum. Yumurta atmış mı ana arı diye. Buraya atmamış. Bu tarafa atmış mı? Evet, bu tarafa. Bu tarafta görmüş olduğunuz gibi ana arı yumurtalarını atmış arkadaşlar. Çıkan yerlere balı basmış. Bir de bir çıtamız daha vardı. Bu da diğer çıtamızdan eklemiştik. Evet, bunu da yavaş yavaş bu tarafa doğru birleştiriyor. Kabartmış, kabarttığı yerlere yumurta atmış. Gayet güzel bir şekilde. Evet. Şöyle bir bakayım ana arıyı görebilecek miyim? Evet, ana arıyı göremedim ama fazla da kurcalamak istemiyorum. Şöyle çıtaları sıkıştırayım arkadaşlar. Şimdi buna da e, şerbetlemesini yapıp kapatacağım. Kovanımız e, faaliyetlerine devam ediyor. Ana arı günlük yumurtaları gördüğüm için ana arıyı tekrar kontrole gerek yok. Şimdi diğer kovanlarımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu iki çıtalık kovanımdı. Bunu buna, bunları artık e, bu dönem yağma dönemi olduğu için açıktan şerbet vermiyorum arkadaşlar. Bunları e, Beslemesini e, şeyden yapıyorum. E, poşetle veriyorum. Çünkü açıktan e, besleme yaptığımız zaman yağma, şerbet kokusuna yağma olma ihtimali arttığından dolayı bunları şerbetle, e, poşetle, buzdolabı poşetiyle beslemesini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, arı nektar gelmediği için fazla e, kabartma da yapmıyor arkadaşlar. Ama arı yoğunluğu var. Yani şu iki çıtada yoğun bir şekilde arı gözüküyor. Ve e, sıcaktan dolayı da arı e, biraz şeye sarmış arkadaşlar. Kovanın iç kesimlerine doğru sarmış. Onun için e, şerbetimizi üstten verip arımızı kapatacağız. Kovanımıza şerbetimizi üstten koyduk. Buzdolabı poşetiyle arkadaşlar. E, arılar üstten şerbetleri tüketsin. E, bir çıtasına da baktım. Arı stoğunu bayağı bir tüketmeye başlamış. Nektar da gelmiyor. Sık sık şerbet versek bu kovanlara iyi olur gibi geliyor arkadaşlar. Şimdi diğer kovanlarıma da bir bakayım. Ona göre bir strateji geliştireceğiz. Evet arkadaşlar, diğer kovanımı da açtım. Aynı şekilde bunda da e, sıcaktan dolayı arılar e, şeye doğru sarmış. Dışarıya doğru, kovanın çeperlerine doğru sarmış arkadaşlar. Ama yani yoğunluk durumu güzel. Ee, şöyle bir iki çıta çekip ana arıda kontrolü yapıp kapatacağım. Evet arkadaşlar, ana arı kontrolünü yaptık. Günlük yumurtayı gördüm. Bu kovanımız bir, iki, üç, dört, beş, altı çıtaya ulaşmış arkadaşlar. yedinci çıta stoper olarak verdiğim kabarmamış petek. Onu daha işlemeye başlamamış ama bir, iki, üç, dört, beş, altı çıta şu anda full arı dolu. Yoğunluğu güzel. Kapalıları, larvaları, açıkları hepsi mevcut. Herhangi bir sıkıntı yok. Kovanımızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra üçüncü ve son kovanımızı kontrole geldi. Evet, vermiş olduğumuz e, poşetle vermiş olduğumuz şerbet tüketilmiş. Hatta poşet bile parçalanmaya başlanmış. Aynı bu kovanımızda da arı sıcaktan dolayı yan tarafa doğru sarma yapmış arkadaşlar. Şimdi kovanımızın genel durumunu bir kontrol edip bunun da şerbet vereceğiz. Stoklarda <clears throat> Bu iki kovanımda stoklarda fazla sıkıntı yok. Bunların yoğunluğu güzel olduğu için mevcudu nektar taşımış ama e, baştaki şu iki çıtalık kovanımda biraz stok sıkıntısı var. Ona e, sık sık şerbet takviyesi vermemiz lazım arkadaşlar. E, şimdi bu kovanımızı da kontrol edip e, yağma olmaması adına, tekrar diyorum yağma olmaması adına buzdolabı poşetiyle üstten şerbetini verip kapatacağız. Evet arkadaşlar, bu kovanımızı da kontrol ettik. Bu kovanımızda da stokta bir sıkıntı yok. Ee, ana arı günlük yumurtalarını da atmış. Onları da gördüm. Onda da bir sıkıntı yok. Şimdi e, şerbet beslemesini poşetle vereceğim arkadaşlar. Şuradan poşetle şerbetini veriyorum ve arımı kapatacağım arkadaşlar. Bunun da ana arısını gördük. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yağmaya karşı da poşetle şerbetini verdim ve kapattım arkadaşlar. Kontrollerimizi yaptık kısaca. Ee, kış, sonbahar, kış hazırlıklarına başlamaya başladık. Ee, yavru çoğaltsın e, ve e, stok yapsın diye azar azar da aynı zamanda beslememizi yapıyoruz. Beslemelerimizi de e, poşetle yapıyoruz ki arılarımız e, şey yapmasın, yağma yapmasın birbirine, kokusu yayılmadan poşetten yavaş yavaş çeksin diye arkadaşlar. Şimdilik herhangi bir sıkıntı yok. Herkese güzel hobiler diliyorum.